Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Çubuklar adında bir oyuncak açacağız. Ee, yüz seksen tane çubuk, yüz yirmi adet de e, şu parçalardan var. Onlar pipetleri birbirine e, takmamızı sağlıyor. Şimdi açacağız. Altta şöyle bir tane bandı var. Orayı açıp şöyle.
Hadi. Zor açılmaz değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Kolay açıldı.
Tam kolay açtı.
Üstten aç. Üstten açarsak daha üstte de bir bant var. Onu da açacağız.
İki tane bak yapıştırdılar acaba üst. Ay buraya ve buraya. Anlamadım.
Sağlam olsun diye. Hmm. Ay açamıyorum.
Bir de ben deneyeyim.
Ben
Ay gerçekten de burası varmış.
Ay kolum koptu. Heh.
Heh. Açıldı herhalde.
Şimdi açacağız.
Oo.
Şöyle bir pakette parçaları çıkıyor.
Şöyle bir kocaman bir pakette çıkıyor. Küçük tane fazlaymışlar.
Kutusunu kenarıya alıp parçalarını açmaya başlayalım.
Ben nereden açayım? Şuradan.
Dene aç.
Şuradan açayım. Şuradan. Onun açma yeri var abla.
Hayır yok.
Şuradan.
Oradan açılmıyor.
Ay gerçekten de açamıyorum.
Ben yine de bir deneyeceğim. Ben makas getirip geliyorum arkadaşlar.
Ben de açmaya deneyeceğim. Aa açma yeri buldum. Ama açamadım.
Makas getirdim.
Benim makasımı getirdim.
Evet, sen makasını getir.
Kısa yolda.
Aynen.
Sen kes, ben de keseyim. Evet.
yüz yirmi tane bunlardan vardı.
İnşallah kesebilirim.
Yine evet yüz yirmi tane bağlantı parçası var.
Bana göre zor açıldı.
Şöyle
Şuradan açamıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, beş tane bağlantı noktası var. Ben bir de şu yanlış yerden kesiyorsun aşkım. Bak buradan keseceksin.
Ben kesemem.
Gerçekten kesilmiyormuş. O zaman gerisini de biz de yırtarak yapacağız.
Aa bunlar çok parlak ve çok güzeller.
Oy.
Hepsi pipet.
Şöyle bir sürü pipeti var.
Pipetler, pipetler bir sürü yapmışlar.
yüz seksen adet de pipet varmış. Bunları aynen şu şekilde bir tane çubuk yaparak size göstereceğim.
Karışmasın. Bakın. Şöyle takıyoruz.
Şöyle sokuyoruz.
Ay. Bana. Oh.
Tekrar ucuna bir tane yapıp böyle ucuna sokuyoruz.
Ha, şimdi bakın.
Sonra bu kısmına da takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyuncak da böyle. Her tarafına oyuncak takabiliyorsunuz. beş beş parçasına böyle güzel bir şeyler yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada çocuklar da yapmış zaten. Bir tane roket, bir tane gemi, bir tane uçak, bir tane ev, bir tane de mağara yapmışlar.
O kule olmasın?
Kule değil.
Bir de arkadaşlar
Bunları birleştirerek yapmışlar arkadaşlar.
arkadaşlar böyle yapalım bir de ucuna. Sonra yuvarlak yapabilirsiniz.
Evet.
Ay. Ben yaptım mesela.
Neyse arkadaşlar.
Buradan balık geçebilir.
Bir